Arkadaşlar hepinize merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlere aklımdaki kişi bakımı yapmak istiyorum. Yani bu e, hayatınızdaki insana göre dinleyin. Bu bakımım küs olanlar için de geçerli, beraberliği devam edenler için de geçerli arkadaşlar. Sadece hayatınızdaki insana niyet almanızı istiyorum. Ben de kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet, bir bakalım. Duygusu nedir, düşüncesi nedir, ne yapmak istiyor? Planları var mı? Evet, şimdi bak. Bir huzursuzluk var. Sevdiğin insanda böyle bir içine sığmayan, hani böyle bir düşünüp de e, bir yol bulamayan bir durumu var. Bu sizinle alakalı gözüküyor. Yani diyor ki e, nasıl bir yol bulayım? Yani nasıl gönlünü alayım? Demek ki kırgınsınız ya da görüşmüyorsunuz. Kopukluk çok. Yani çoğunuzun e, beraberliğinde kopukluk var yani. Devam edelim. İçeriğine bir bakalım. Öncesinde bu kişi sizi çok özlüyor. Yani e, ne yaşanmışsa aranızda, ister geçmiş olsun, geçmiş günlerde olsun, isterseniz anlık enerjilerde olsun, bir şeyleri böyle kafasında e, çevirip çevirip düşünüyor, hayal ediyor. Yani sizi bence çok arzuluyor ve aranızda büyük bir çekim var. Özleme girmiş. E, yani ne yaşanıyorsa aranızda bu insanın e, bu insanda bir değer görüyor. Yani unutamıyor. Tekrar ediyor, kafasında döndürüyor yani. Sizi çok beğeniyor ve siz aranızda büyük bir e, tutku var gözüküyor. Şimdi bu iki taraf için de geçerli. Ama e, bu insan biraz daha böyle kendini gösterebilir size. Hani nasıl desem, yanlış bile anlaşılıyor olabilir. Karşınızdaki ateş burcundan olabilir. Yaklaşımları eğer bu yöndense yanlış da anlaşılabilir. Hani tutkulu davranıyordur, sizi çok istediğini dile getiriyordur ya da işte e, yanlış anlıyorsunuz. Yani bir taraf karşı tarafı yanlış anlıyor. Ya siz ya o sizi yanlış anlıyor. Hani böyle bir yaklaşım yaptığında acaba beni baş, başka yönden mi seviyor ya da işte sadece e, bu yönden mi seviyor? Anlayın beni arkadaşlar. Hani böyle bir sevgi yok mu? Hani beni mi kullanıyor gibi düşünceniz var. Ya sizde var ya bu insanda var. Ama diyor ki bakın e, sevgi var diyor. Yani sevgi var aslında ama yanlış anlaşılma da var diyor. Yani bir de kıskançlık enerjisi var. Kıskanıldığınızı görüyorum. Bu insan e, sizi birisinden sakınıyor ama bunu da sana göstermiyormuş. Yani bilmeni istemiyor. Zayıf yönlerini senin görmeni istemiyor. E, Diyor ki yani ben bunu gösterirsem bu hep bu yönümü kullanacak. Yani e, demek ki böyle bir de algıya, e, böyle bir düşüncelere girmiş bu insan. İçinde yaşattıklarını pek size göstermiyor. Bir şeye kızıyorsa e, davranışa döküyor. Kendini geri çekiyor, soğukluk yapıyor ya da işte size iyi davranmıyor. Kızdığı zaman ya da kıskandığı zaman size böyle davrandığını görüyorum. Aslında çok seviyor. Uzaklaşmayı seçiyormuş, yani size kızdığı zaman soğukluk yapıyormuş size. İster beraberliğiniz devam etsin, ister küs olun, karakter olarak, davranış olarak biraz sizin kafanızı karıştıran bir insan bu. Evet arkadaşlar. Sizin için de e, bu kişi bir çaba gösterecek. Yani geçmişten, daha doğrusu gelecekte bir insan görüyorum. Yani bu insan geçmişten birisi olarak e, gelecekmiş. Yani birisi gelecekmiş ve sizin için çaba gösterecekmiş. Eğer beklediğin birisi varsa, küs olduğun birisi varsa gelecekmiş arkadaşım. Onu demeye çalışıyor bakım. Fakat senin e, bekleme enerjisinde olduğunu, ya birinden haber bekliyorsun ya bir yerden bir beklentin var. E, ya bu insan bir yere gitmiş, onun gelmesini dönmesini bekliyorsun. Böyle de olabilir. Kiminiz de aynı iş yerinde çalışıyorsunuz, birbirinizi kırıyorsunuz. Aslında sevgi çok güçlü ama kıskançlıklardan dolayı da birbirinizi kırıyorsunuz. Burada çoğunluk küs arkadaşlar. Evet, bana da küs olanlar için bakım çok isteniyor. Yine bu sıralar özelden de yazılıyor bana. İşte arkadaşlar bu bakımım hepinize geçerli. Hangi burçtan olduğunuzda benim için fark etmez. Niyet alıp dinleyin yeter ki. Diyor ki yani bu insan, ben onu çok seviyorum ama sevgimi gösteremiyorum. Ee, bir takım geçmişte de bir sorunlar yaşamış bu insan kendi hayatında, ya bitmiş bir beraberliği var ya da işte bilmiyorum, kafasında bu insan bir şeyleri döndürüyor. Hani diyor ki önceden böyle yaşadım. Her şeyi tekrar aynı şeyleri yaşamak istemiyorum. Bir korku enerjisi var. Hani böyle davranırsam bu karşılığı alırım gibi gibi bir ön yargılı. Üzülmüş demek ki arkadaşlar. Geçmişte bir yaralar almış bu insan ve e, şu an bunlarla alakalı adım atıyor sanki. Kendini kaptıramıyor ya da beraberliğe, ciddiyete giremiyor ya da hani bir şeyler olacak deyip kendini beraberliğe kaptıramıyor. Sorumluluk alamıyor ya da. Ama bu durum değişecek diyor bakın, ciddiye de gidebilir. Bazılarınız evlilik teklifi almış ya da alacak gibi yakın bir süreçte. E, çünkü kadersel bağlar çok var. Çoğunuzun arasında e, sevgi gerçekten var. Kızgınlık işareti çok çıkıyor ama. Ya çok çabuk sinirleniyor bu karşınızdaki insan. Ee, en ufak bir şeyde parlıyor, tepki veriyor ya da hani kızıyor. Olur olmaz her şeye kızıyor, geriliyor gibi. Biraz anlaşılması zor sanki karşınızdaki insanın. Ee, ama bakın diyor ki Şöyle de olabilir, yani görüşmüyorsanız sizi bir yerden gözlemleyip size kızıyor ya da bir haber alıyor kızıyor. Kesinlikle gergin, yani gördüğü bir şey ya da duyduğu bir şeyden memnun değil. Eğer ki yok o değil de ben böyleyim diyorsan beni dinlerken arkadaşım akışta kalın, bir şeyler değişecek. Yani yüzleşme olacak küsseniz. Ama beraberlik devam ederken bir sorun yaşıyorsanız hani kırgınlık vardır. Dönecek bu insan size ama üzerine giderseniz de sorunlarınızı büyüteceğinizi de görüyorum. Hani bu insan bir şeyleri stres yapıyor kendi hayatında. Ya ailesel bir sorun, ya para, ya iş. Bir takım sıkıntıları üst üste almış sanki size odaklanamıyor gibi. Siz de bunu yanlış anlıyorsunuz. Belki dile getirmiyor. Kendini ifade etmiyor. Ee, soğukluk yapıyor yani. Ama siz bunu yanlış anlıyorsunuz. Anlatmadığı için haklısınız yani bu konuda. Bir hediye var. Özel gününüz mü var ya da bu insanın bu insanın mı sizin mi? Aranızda bir özel gününüz mü var? Bir doğum günü olabilir ya da böyle bir toplulukta beraber gidebilirsiniz. Böyle bir önemli bir güne beraber de gidebilirsiniz. Eğer kendi özel günleriniz yoksa. Ama bir hediye söz konusu. Burada bir paket var. Ya o size verecek ya siz ona vereceksiniz. Yani bir hediye konuşmaları olacak bu sıralar. Gizli de olabilir bu durum. Bir sürpriz de yapmak isteyebilir. Bahane edip gelmek istiyor ya da bir şeyleri bahane edip aranız soğuksa, şu sıralar bir aranız açıldıysa, önceki gibi değilseniz, bir ilgisizliği varsa da bir şeyleri bahane edip seninle görüşmek, karşılıklı görüşmek ya da e, yapmadığı şeyleri yapmak isteyecekmiş bu insan. Biliyor yani sizin bir şeylere kırıldığınızı ya da sizi üzdüğünü kendi içinde biliyor. Aile tanışmaları olmuş sanki bazılarınızda ya da olacak. E, ciddiyete giden beraberlikler var. Her an söz takılabilir bazılarınızda, yani bir ismi konulabilir, ciddiyete gire, girilebilir. Ya da kaderinde gözüküyor bu insan. Kesinlikle eğer bunu hissediyorsan ben ondan kopamıyorum ne olursa olsun, ne yaparsa yapsın biz birbirimizden kopamıyoruz diyorsanız kaderinizde var bu insan. Bunu hissedersin. Evet, e, birisi sizi ayırmak istemiş arkadaşlar. Bir üçüncü kişi var burada, ya ailesinden ya bir başka birisi bundan etkilenmiş, sizi ayırmak istemiş. Hmm, bir negatif enerjiye maruz kalanlarınız olmuş aranızda. Fakat bakın diyor ki bir şeylerin farkına yeni varmış. Yani sizin aranız iyiyken birden bozulduysa ya da hiç olmadık yere ayrılık olduysa birisi sebep olmuş buna ve bu sonradan mı fark etti ya da nasıl bir şeylerin farkında da gözüküyor. Kıymetini bilemedim diyor, göremedim bazı şeyleri diyor ve şu an pişmanım diyor. Yani düzeltmek istiyor. Senin kıymetini bilemediyse ya da birisi yüzünden ayrıldıysanız buna pişmanlık duyuyor bu insan. Düzelteceğim diyor yani.
Ama bir şeyler bekliyor düzeltmek için de. Bir yüzleşme, karşılaşma olacak aranızda. Artık neyse bir konuşmalar, işte neden buydu, o açıklayacak ya da sen açıklayacaksın bir şeyleri. Bir konuşma ortamlarınız olacak karşılıklı. Ee, ama karşınızdaki insan önce sizi ciddiye almamış. Yani önemsememiş, böyle yüzeysel bakmış, sonradan duyguları oluşmuş gibi. Hani bu duyguları oluşana kadar da sanki sizi görmemezlikten gelmiş. Hani bir takım sorunlar yaşatmış, gitmiş gelmiş, kaçamamış ama sonrasında sanki size bağımlılığını gösteriyor. Önceden değil de diyor. Şimdi diyor bir bağımlılığım var diyor. Yani bunu kabul etmiş artık kendi içinde, kafasında. Bana gösterdiği bu. Elinde çünkü bir buket gül var gibi size bir kalbini sunuyor gibi uzatıyor yani bu gülleri. Yani böyle bir sizden bir hoşgörü, cömertlik, böyle kalp, kalpten gelen bir şey. Kalbini isteyecek senin, sevgini isteyecek, yani merhametini isteyecek. Öyle gözüküyor. Yani bir pişmanlığı var, eğildiğini görüyorum. Evet arkadaşlar, yani sen önce ciddiyet istemişsin ya da elle tutulur bundan bir şeyler istemişsin. Belki de dile getirdin ama bu insan bu sorumluluğu almamış gitmiş. Ya da sana soğukluk yapmış. Bir şeyler değişmiş ya. Bu insan bilememiş yani. Size bağlandığını, sizi sevdiğini anlayamamış. Ee, geçici bir şey olduğunu sanmış ama geçmemiş yani. Bu insan da sonradan fark etmiş gibi. İnanın arkadaşlar, ben burada e, bir şeylerin düzeleceğini, ister devam edin, ister küs olun, bir araya gelip karşılıklı bir görüşeceğinizi, gönül almalar olacağını daha çok görüyorum. Ha ben büyük bir hata yaptı bana affetmem diyorsan bu bakım zaten dinleme. Hani merak ediyorsan dinliyorsun. Demek ki bir şeyler bekliyorsun ki dinliyorsun arkadaşım. Bu bakımım kime niyet aldıysan onadır. Ama e, bağlıyım diyor yani. Bağlılığını kabul etmiş. Sizden vazgeçemediğini kabul etmiş. Ne büyük hata yaptıysa da pişman gibi. Belki aldattı. Bazılarınız belki aldatıldı. Bunu biliyorsunuz ama bak bilenler var. Bu hepiniz için geçerli değil. Şu sebepten bu sebepten büyük bir yanlışlar yaparak gittiyse değerinizi sonra anlamış. Yani kıymetinizi bilememiş. Büyük hatalar yapmış. Pişman gibi. Artık dönersiniz dönmezsiniz bu gibi hatalarda bilemem. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.